Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, Sağlıkla Kal'a hoş geldiniz. Bugün sizinle birçok insanın merak ettiği ama konuşmaya çekindiği bir konuyu ele alacağız. Kadın regl dönemindeyken ilişkiye girmek zararlı mıdır? Eminim ki birçoğunuzun aklında bu konuda sorular var. Regl dönemindeki cinsel ilişki hem fiziksel hem de duygusal olarak nasıl etkiler yaratır? Sağlık açısından bir risk taşır mı? Tüm bu sorulara bilimsel verilerle ve samimi bir şekilde yanıt vereceğiz. Eğer bu konu sizi ilgilendiriyorsa videoyu sonuna kadar izleyin. Başlıyoruz. Öncelikle regl döneminin ne olduğunu kısaca hatırlayalım. Regl, yani menstruasyon, kadınların rahim iç tabakasının dökülmesiyle ortaya çıkar ve genellikle 3 ila 7 gün sürer. Bu süreç, vücuttaki hormonal değişimlerin bir sonucudur ve kadınlar bu dönemde hem fiziksel hem de duygusal değişimler yaşayabilirler. Peki, regl döneminde cinsel ilişki sırasında neler olur? Kadının rahim ağzı regl döneminde biraz daha açık olabilir. Bu da mikroorganizmaların yukarı doğru ilerleme riskini artırabilir. Ancak bu, her zaman bir sağlık sorunu oluşturmaz. Düzenli bir hijyenle bu riskler minimize edilebilir. Regl döneminde cinsel ilişkiye girmek genel olarak güvenli kabul edilir. Ancak bunun tamamen kişisel bir tercih olduğunu unutmamak gerekir. Bu konuda birçok yanlış anlaşılma veya ön yargı bulunuyor. Hadi bu konuya biraz daha derinlemesine bakalım. Öncelikle, regl döneminde cinsel ilişki sırasında HIV ve diğer cinsel yolla bulaşan hastalıkların bulaşma riskinin normalden daha yüksek olabileceğini belirtmekte fayda var. Bunun nedeni, regl kanının mikropların taşınmasına daha elverişli bir ortam oluşturabilmesidir. Ancak bu risk, prezervatif kullanımıyla büyük ölçüde azaltılabilir. Prezervatif, hem enfeksiyon riskini minimize eder hem de hijyen açısından ek bir koruma sağlar. Bir diğer önemli nokta ise kadınların rahim ağzının regl döneminde biraz daha açık olmasıdır. Bu, bazı mikropların rahim içine ulaşmasını kolaylaştırabilir. Fakat düzenli hijyen sağlanarak bu tür riskler büyük ölçüde önlenebilir. Regl döneminde ilişkiye girmeden önce ve sonra genital bölgenin temizliğine dikkat etmek, herhangi bir enfeksiyon oluşumunu engellemek için son derece önemlidir. Peki ya faydaları? Regl döneminde ilişkiye girmek bazı kadınlar için aslında oldukça olumlu etkiler yaratabilir. Özellikle adet krampları, orgazm sırasında salgılanan endorfin hormonları sayesinde hafifleyebilir. Endorfinler doğal ağrı kesicilerdir ve regl dönemindeki kasılmaları ve krampları azaltabilir. Ayrıca bu hormonlar kişinin ruh halini de iyileştirebilir ve daha rahat hissetmesini sağlayabilir. Yani regl dönemindeki ilişki doğru bir şekilde ele alındığında sadece fiziksel değil, duygusal olarak da bir rahatlama sağlayabilir. Ancak bu herkes için geçerli değildir. Bazı kadınlar bu dönemde ilişkiden rahatsızlık veya huzursuzluk hissedebilir.
Bu nedenle partnerinizle açık bir iletişim kurarak her iki tarafın da bu konuda rahat hissettiğinden emin olmanız önemlidir. Unutmayın, cinsellik sadece fiziksel bir eylem değildir. Aynı zamanda duygusal bir bağ kurmayı da içerir. Bu bağlamda her iki tarafın da kendini iyi hissetmesi, ilişkinin sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için kritik öneme sahiptir. Regl döneminde ilişki sırasında konfor da önemlidir. Örneğin, bu süreçte daha fazla sıvı salgılanması olduğu için bazı çiftler bu durumu alışılmadık veya rahatsız edici bulabilir. Eğer bu durum sizin için bir sorun oluşturuyorsa, yatak üzerine bir havlu sererek ya da suya dayanıklı çarşaflar kullanarak bu durumu kolayca yönetebilirsiniz. Ayrıca, ilişki sırasında daha nazik ve yavaş olmak da kadının konforunu artırabilir. Son olarak, regl döneminde ilişkiye girmenin bir çiftin cinsel yaşamını renklendirebileceğini ve yeni bir deneyim sunabileceğini de unutmamalıyız. Ancak her zaman olduğu gibi, bu konuda da hem fiziksel hem de duygusal sağlığı göz önünde bulundurmalı ve tercihinizi buna göre yapmalısınız. Regl döneminde cinsel ilişkiyle ilgili kararların yalnızca fiziksel faktörlere dayanmadığını, aynı zamanda duygusal ve psikolojik boyutlarının da önemli bir rol oynadığını unutmamak gerekir. Bu süreçte kadının ruh hali, hormonal değişimlere bağlı olarak daha hassas olabilir. Duygusal ihtiyaçların fiziksel istekler kadar önemli olduğu bir gerçektir. Partnerinizle bu konuda açık iletişim kurmanız, ilişkinizin bu yönünü daha sağlıklı bir şekilde yönetmenize yardımcı olacaktır. Regl dönemi, bazı kadınlar için stresli veya gergin bir süreç olabilir. Hormonal değişikliklerin etkisiyle ruh hali dalgalanmaları, öfke patlamaları veya duygusal hassasiyet yaşanabilir. Bu nedenle, bu dönemde partnerin anlayışlı olması son derece önemlidir. Kadının kendini baskı altında hissetmemesi, kararlarını rahat bir şekilde ifade edebilmesi ve ilişkinin bu dönemde tamamen karşılıklı rızaya dayalı olması, sağlıklı bir cinsel deneyim için gereklidir. Duygusal bağın güçlü olduğu bir ilişki, regl döneminde cinselliğin daha kolay ve rahat bir şekilde yaşanmasını sağlar. Kadınlar bu dönemde genellikle daha fazla sevgi ve şefkat beklerler. Bu bağlamda, regl dönemi boyunca fiziksel yakınlık sadece bir cinsel eylemden ibaret değil, aynı zamanda partnerler arasındaki bağı güçlendiren bir deneyim olabilir. Sadece seks değil, küçük jestler, şefkatli bir dokunuş ya da sıcak bir sarılma bile kadının kendini özel hissetmesine yardımcı olabilir. Partnerler arasındaki iletişim de bu noktada belirleyici bir rol oynar. Partnerinizle bu konuda açık bir şekilde konuşabilir, duygularınızı ve beklentilerinizi paylaşabilirsiniz. Bu konuşmalar, ilişkinizin daha sağlıklı bir şekilde ilerlemesini sağlar ve karşılıklı anlayışı artırır. Örneğin, bu dönemde kendimi biraz gergin hissediyorum ama yakınlaşmamız bana iyi geliyor gibi bir ifade, her iki tarafın da birbirini anlamasına yardımcı olabilir.
Ayrıca regl dönemi boyunca rahatlatıcı aktiviteler yapmak bu süreci daha keyifli hale getirebilir. Ortak bir film izlemek, birlikte yürüyüşe çıkmak ya da sadece bir fincan sıcak çay eşliğinde sohbet etmek partnerinizle olan bağınızı güçlendirebilir. Unutmayın, cinsellik sadece fiziksel değil, aynı zamanda duygusal bir bağdır. Bu bağın güçlü olması, ilişkinin her alanına olumlu şekilde yansır. Regl döneminde cinsellik, yalnızca kadının rahatlığı ve sağlığıyla ilgili değil, aynı zamanda iki tarafın da bu süreçte birbirine destek olmasını kapsar. Eğer bu dönemde ilişki konusunda endişeleriniz varsa, partnerinizle bunları açıkça konuşmaktan çekinmeyin. Çünkü en sağlıklı ilişkiler, iletişimin açık olduğu, her iki tarafın da kendini güvende hissettiği ilişkilerdir. Regl dönemi, birçok kadın için duygusal olarak hassas bir zaman olabilir. Bu dönemde cinsel ilişki, bazı kadınlar için rahatsızlık veya utanç hissi yaratabilir. Ancak partnerlerin birbirine destek olması ve yargılayıcı olmaması bu süreci kolaylaştırabilir. Eğer her iki taraf da bu konuda rahat hissediyorsa, regl döneminde ilişkiye girmek, çiftler arasındaki bağı güçlendirebilir ve duygusal yakınlık sağlayabilir. Peki, sizin bu konuda düşünceleriniz neler? Regl döneminde ilişkiye girmekle ilgili farklı deneyimleriniz oldu mu? Bu videoda verdiğimiz bilgiler sizin için faydalı olduysa, lütfen düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşın. Ayrıca, Sağlıkla Kal kanalına abone olmayı unutmayın. Bu kanal, hem fiziksel hem de cinsel sağlıkla ilgili en doğru ve bilimsel bilgileri size ulaştırmak için burada. Unutmayın, bu video yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Eğer regl döneminde ilişkiye girmenin sizin için uygun olup olmadığından emin değilseniz, bir uzmana danışmayı ihmal etmeyin. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir gün dilerim.